Bu ülkede bir köpek çıplak elle sokak ortasında durup dururken öldürüldü. Bir çocuk haftalarca bir odaya kapatılıp istismar edildi. Başta bir sürü çocuk ölüyor. Bebek ölüyor. Kadın ölüyor. Masum bir vatandaş ölüyor. Ve biz bu insanlardan korkmuyoruz, hayvanlardan korkuyoruz. Aslında biz bence ülkecek susalım, ağzımızı hiç açmayalım. Her gün ben yirmi yedi yaşındayım. yirmi yedi yaşıma kadar ben böyle böyle kötü, böyle insanlığımdan tiksindiğim haberler duymadım. Bunun o sapık zihniyetinin hastalık olduğuna inanmıyorum. Kabul etmiyorum. O organın hala orada durmasını da kabul etmiyorum. O çocuğa, o hayvana, o kadına, o kabarttığı şeyin kaldırılmasını istiyorum. Ben o çocuğun, o ufacık bebeğin dona kalmış, korkmuş bakışlarını gördüm. Bu ülkede çok rahat bir şekilde hayvanların öldürülebilmesini, bunun sanki bizim hakkımızmış gibi. Sonra biz Müslümanız diye geziyoruz. Ben her şeye saygı duyarım. Hayvanı sevmeyebilirsin, çocuk sevmeyebilirsin, insan sevmeye. Herkesin yaşam hakkına saygı duymak zorundasın. O, ben bu vahşete katlanamıyorum. Ne yapacağız?